Merhaba arkadaşlar, Örgü Aşkım Bebeğim kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle kabartılı 3D dediğimiz güzel bir battaniye modeli çalışacağız. Modelimizde iki renk tercih ettim. Dilerseniz tek renk üzerine de örebilirsiniz. Evet, şu şekilde bakınız, mısır patlaklarından oluşmakta ve dışarıya doğru kabartılı bir şekilde durmakta. 3D dediğimiz boyutuyla. Şöyle arkadan bakacak olursak derinliği görmekteyiz. Bakınız derinlik arka yönünden daha belirginleşmekte. Şöyle dikkat ettiğimiz gibi her sıramızda kabartılarımız var, dışa çıkıntılarımız var her iki yönde. Trabzanı alış yönümüzle alakalı bir basamak görmekteyiz bakınız burada. Bu da modelimize ayrı bir güzellik ve hava katmakta. Hem çiçeklerimizin görüntüsü hem de aradaki bu trabzanlarımızın görüntüsü modelimizi çok çok güzel göstermekte. Modelimizi istediğiniz ebatlarda örebilirsiniz. Arasındaki trabzan sayısını daha fazla istiyorsanız ayrım olarak birkaç trabzan daha fazla ayırabilirsiniz. Bu şekilde de bir farklılık katabilirsiniz modelimize. Evet, kolay gelsin diyerek hemen örmeye başlayalım. Kolay gelsin. 37 tane zincirimizi çekerek modelimizi kurmaya başlayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zincirimi tamamladım ve geriye dönerek 4 tane sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye batıyorum ve trabzanımı örüyorum. Toplamda burada 35 tane trabzanımızı birer birer örerek hazırlıyoruz. 37 zincir çekmiştik. Burada 35 tane trabzanımız olacak geri dönüşümüzle birlikte. İkinci sıramıza hemen başlayalım. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim. Örgümün arkasını çeviriyorum. Sıradaki trabzanlarımdan örmeye başlıyorum. Birinci zincirden oluşan trabzanım da dahil olacak şekilde toplamda 7 trabzan örüyorum. Ama diğer trabzanlarımı bakınız yandan girerek örüyorum. 2 diye sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane trabzanımı bu şekilde ördüm. Yandan girdim ve hepsini ikili trabzan şekliyle ördüm. 2, 4, 6 ve 7. 3 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3. 1 ve ikinci trabzanıma direkt batıyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. İkinci 3 zincirimizden sonra tığımızın başını dolayalım. Bir atlıyorum. İkinci trabzanımın üzerine bir trabzan, 3 zincir ve aynı yere gelerek bir tane daha trabzanımı batıyorum ve buraya bir tane V kuruyorum. 7 trabzanımızdan sonra 3 zincir çektim. Bir atladım, ikinciye battım. Tekrar 3 zincir çektim, bir atladım. İkincisine bir trabzan, 3 zincir, bir trabzanımı örerek V'mi kurdum. Ve yine buradaki işlemimizi ikinci V'mizden sonra, yani birinci V'mizi kurdum. Sol taraftaki trabzanından sonra yine zincirlerimizi çekerek ilerliyoruz. 3 tane zincirimi çekiyorum. 1 ve ikinci trabzan üzerine gelerek batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bakınız bu ikinci 3 zincirimiz. Hemen şuradaki gibi trabzanlarımı örmeye başlıyorum. Tığımın başını doluyorum. Bir atlıyorum. İkinci trabzanıma yandan giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 trabzanımı ilk başlangıçtaki gibi örerek geldim ve arasına şuradaki zincir grubumuzu yerleştiriyorum. Üçer tane zincirimizi iki defa çekiyoruz. Birincisinde direkt trabzan üzerine batıyoruz. İkincisinde ise V'mizi kurmak için trabzanımızı örüyoruz. Hemen başlayalım. 1, 2, 3. Bir tane atlıyorum. İkinciye batıyorum. 1, 2, 3. Tığımın başını doluyorum. Bir trabzan atlayıp geliyorum. İkinci trabzanıma bir trabzan, 3 zincir ve bir trabzanımı örüyorum. Tekrar 3 tane zincirimi çekiyorum. Bir ikinciye batıyorum. V'mizden sonra direkt batıyoruz bakınız. Sonrasında 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Bir atlıyorum. Sıradan şu şekilde örmeye başlıyorum. 1. Evet, sıramızı tamamladıktan sonra şöyle bakalım bakınız. Zincirlerden oluşan grubumuz tam ortada bir tane V'miz var. Modelimizi buraya yerleştireceğiz. Kenarında iki tane üçer tane zincirimiz var. Bakınız 1 ve 2 V'miz tam ortada. Diğer tarafta 7 trabzanımız, yine V'mizin sağında ve solunda üçer tane iki grup halinde zincirlerimiz var. Son 7 tane trabzanımızı ördükten sonra üzerine 3 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3. Arka yönü çeviriyorum ve yeniden yandan örmeye başlıyorum. Yandan bu 7 trabzanımızı aynı şekilde örüyoruz. 2, 3, saymaya gerek yok. Zaten artma ve eksilme yapmıyoruz. 7'sini örüyoruz. Son trabzanımı da örüyorum. Şu şekilde bakınız. 7 trabzanımı yerleştirdim. 3 tane zincirimizi yine hemen çekiyoruz. 2 ve 3. Bu kez bakınız 3 tane burada vardı. 3 tane yanında direkt V'mizin içerisine başını dolayarak giriyoruz ve 8 tane trabzanımızı örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 trabzanımızı 7 trabzandan sonra 3 tane zincir çektik ve buradaki V'mizin içerisine ördük. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. 7 trabzanımı yandan girerek örmeye başlıyorum. 7.'yi de alıyorum. Tekrar 7 trabzanımdan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Aşağıya bakınız, birinciye batmıyorum, ikinciye de batmıyorum. Direkt trabzanımın yani V'min içerisine girerek 8 tane trabzanımı örüyorum. Ve 8. Yeniden 1, 2, 3 zincir. Tığımızın başını dolayalım. Kenardaki 7 trabzanımızı aynı şekilde örerek tamamlayalım. Şöyle görelim bakınız. 7 trabzanlarımızı yandan girerek ördük. V'lerimizin içerisine 8'er trabzanlarımızı ördük ve sıramızı tamamlayalım. Trabzanlarımızı örerek sıramızı tamamladım. Şimdi ikinci rengimize başlayabiliriz. İkinci rengimize en son kapatmasını beyazımızla yapalım. Tam tersi olarak da uygulayabilirsiniz. Ana renk olarak beyazı, yardımcı olarak buradaki nar çiçeği rengimizi de uygulayabilirsiniz. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Şu şekilde bir düzenlememizi yapıyoruz. Örgümüzün arkasını çeviriyorum ve hemen trabzanlarımızı yandan girerek örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
7 tane trabzanımı ördüm. 3 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3. Şuradaki görmüş olduğumuz 8 tane trabzanımızın her bir trabzanın üzerine bir tane popcorn çalışması yapacağız. Tığımın başını doluyorum. Birinci trabzanımdan başlıyorum. 5 defa trabzan örüyorum. 1, aynı yere 2, aynı yere 3, 4 ve 5. 5 tane trabzanımı ördükten sonra tığımı çıkarıyorum. Birinci trabzanımın şöyle önden giriyorum. Arkadan ilmeğimi çekerek alıyorum. Kapatıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Önce kapatıyorum, sonrasında bir zincir ve tekrar başlıyorum. 5 tane trabzanımı ikinci trabzan üzerine örmeye. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. trabzanımı ördükten sonra tığımı çıkarıyorum. Birinci trabzanıma şu şekilde batıyorum. Arkadan ilmeğimi alıyorum. Şu şekilde bir kapatıyorum ve bir tane de zincirimi çekiyorum. Ve devam ediyorum. Üçüncü trabzanımın üzerine 8 trabzanımızın 8'ine de bu işlemimizi tekrar ediyoruz. Her trabzan üzerine 5'er tane trabzan ve birinciden en son trabzanı alıyoruz. 3, 4 ve 5. Çıkarıyorum. Birinciye takıyorum. Alıyorum. Arkadan kapatıyorum ve bir zincir. Bakın 3 tanesini ördük. Hemen dördüncüye başlayalım. 3 trabzanımız bakınız 1, 2, 3. Hemen 4'teyiz. Hiç atlamayalım lütfen. 1, 2, 3, 4 ve 5. Çekiyorum, kapatıyorum, bir zincir. Hemen yanındakine batıyorum. Çıkartıyorum bakınız. Alıyorum. Arkasından geçiyorum. Bir kapatıyorum ve bir zincirimi çekiyorum. Ve hemen devam ediyorum. Birinciden giriyorum. Çekiyorum, kapatıyorum ve bir zincir bakınız. 2, 4, 6 tanesini yaptım. 2 tane kaldı. 8 trabzanımızın üzerine 8 tane popcornumuzu ördüm. 2, 4, 6 ve 8. Şimdi bir tane zincirimi çektim. 2 ve 3 diyorum. Tığımın başını doluyorum. Hemen burada görmüş olduğumuz 8 tane, 7 tane trabzanımızı yandan girerek örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 7. trabzanımı da örüyorum. 3 tane zincirimi çekiyorum. 7. trabzanımdan sonra tığımın başını doluyorum. İlk trabzanımın üzerine geliyorum. 5 tane trabzanımı örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. trabzandan sonra çıkarıyorum. İlk trabzanımın ardından şöyle giriyorum. Kapatıyorum. Bir tane de zincirimi çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. İkinciye aynı şekilde 5 tane trabzanımı örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. Alıyorum. Kapatıyorum ve bir zincir. 8'ini de tamamlayalım. Ve şurada görmüş olduğumuz 7 trabzanımızı da örelim. Sonrasında görüşelim. En son trabzanımıza varana kadar ördüm. Bakınız modelimiz çok güzel bir şekilde oturdu. Şimdi beyazımızla ikinci bir sıra daha örüyoruz. 3 zincirimi çekiyorum. 1, 2 ve 3. Ve yine aynı şekilde beyazlarımı örüyorum. Yani 7 tane trabzanımızı her seferinde aynı şekilde örüyoruz. Hep yandan girerek örüyoruz. 7 trabzanımı ördüm. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve şimdi burada bakın 8 tane popcornumuz vardı. 8 popcornumuzun 1, 2, 3, 3 tanesini sayıyorum. Bakın şu tarafa alıyorum. Hemen 3 ile 4'ün arasına gelerek batıyorum. Direkt batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 4 ile 5'i sayıyorum. Hemen batıyorum. Ortaya 2 tane alıyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Buradaki 3'ü atlıyorum. Tığımın başını doluyorum. Hemen 7 tane trabzanımı örmeye başlıyorum. Modelimizi yeniden kurmak için zeminimizi bu şekilde kuruyoruz. 7 trabzanımızı yandan örelim. Ve üçer zincirlerimizle ikinci modelimiz için zeminimizi hazırlayalım. 7 trabzanımızı her zamanki gibi ördüm. Bakınız şurada biraz daha yavaş anlatalım. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3 popcorn sayıyorum. 3 ile 4'ün arasına direkt batıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. 1, 2 popcorn sayıyorum. Ortaya 2 tane popcorn alıyorum. Bakınız 3 tane kaldı. 1, 2, 3. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Kalan 7 tane trabzanımızı yandan girerek örmeye başlıyorum.
Trabzanlarımızda zaten herhangi bir işlem yapmıyoruz. Her seferinde 7 trabzan olarak yandan örüyoruz. Ve son trabzanımı örüyorum. İsterseniz ipi koparabilirsiniz, isterseniz koparmadan şu şekilde kapanışı yapıp diğer rengimize geçebiliriz. Şöyle çekelim iplerimizin her ikisini de. Örgümün yönünü çeviriyorum. Yeniden 7 tane trabzanımı örmeye başlıyorum. 7 tane trabzanımızı bu şekilde ördüm. 7 trabzanımı ördüm. Şimdi şuradaki görmüş olduğumuz V'mizin olduğu bölümümüzü çalışmaya başlayacağız. V'mizde ilk model kurduğumuz bölümümüzü 3 tane zincirimizi çekiyorum. 1, 2, 3. Zincirimi hemen aynı yere batıyorum. Bakın son trabzanımızı örmüştüm. Hemen buraya batıyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. 2 tane şuradaki almış olduğumuz popcorn grubumuzun, yani tam ortadaki kalan 3 tane sağ tarafında, 3 tane sol tarafında var. Bakın tam 2 tane popcornumun olduğu yere giriyorum başını dolayarak. Bir trabzan, 3 zincir, bir trabzan şeklinde buraya kuruyorum. Tam ortaya bakınız, aşağıda da modelimizi aynı yere kurmuştuk. Trabzanlarımızı örüp araya 3 tane zincirimizi çektim. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen yandaki bakınız zincirimin içerisine giriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen 7 tane trabzanımı yandan girerek örmeye başlıyorum ve modelimizi ikinci kez kurmuş oluyoruz. Şöyle görelim bakınız. Ve devam edelim. 1, 2, 3. Hemen yanındaki 3 zincirin içerisine batıyorum. 1, 2, 3. Tam ortadaki 2 tane trabzanın arkasındaki 3 zincire başını dolayarak giriyorum. Bir trabzan, 3 zincir, bir trabzan kuruyorum. Ve modelimizin içerisinde bakınız üçer üçer zincirlerimizi çekerek ilerliyoruz. Hemen sondaki 3 zincire batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip 7 tane trabzanımı yandan alarak örüyorum ve modelimi ikinci kez bu şekilde kurmuş oluyorum. İşlemlerimizi tekrar ederek istediğimiz örgülerde kullanabiliriz.
Evet, şöyle görelim bakınız. Gayet güzel durdu. Şöyle görelim. Şimdi hemen ikinci pembe rengimizi örelim. Ya da nar çiçeği. 1, 2, 3 çeviriyorum. Trabzanlarımızı yine aynı şekilde alıyoruz. 7 trabzanımız hiç değişmiyor. Her rengimizi ikişer sıra örmekteyiz. 1, 2, 3, 3 zincirimi çektikten sonra hemen V'min içerisine gelerek 8 tane trabzanımı örmeye başlıyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 trabzanımızı ördükten sonra 3 tane zincirimizi çekelim ve 3 zincirimizi tığımızın başını dolayarak hemen trabzanlarımı yandan örmeye başlıyorum ve bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Modelimizin tekrar beyazla örülen kısmına geldik. Yine aynı şekilde 7 trabzanımızı örüyoruz. 8 trabzanımızın her birinin üzerine 5'er trabzan örerek popcornlarımızı yapıyoruz. Tekrar 7 trabzan şeklinde iki sıramızı yine beyazla örüyoruz. Arkadan zincirlerimizi çekerek geliyoruz bakınız ve istediğimiz kadar örmeye devam ediyoruz. Yani nerede kullanıyorsak gerekli ölçüde örerek modelimizi büyütüyoruz. Evet, şimdi ben birkaç sıra daha örerek modelimizi daha görünür hale getirmek istiyorum ve beyazımla devam ediyorum. Modelimizi örerek tamamladım. Bu şekilde modelimiz istediğimiz büyüklüğe gelene kadar örülerek devam edecek. Şu şekilde gördüğümüz gibi bakınız, kabartılı ve bombeli durmakta modelimiz. Çok hoş mısır patlaklarıyla. Arkasından görünüşüne de bakalım. Bakınız, içerideki boşluklarımızı görmekteyiz çiçeklerimizin bulunduğu noktada. Evet, bu şekilde bir çalışmamızın da sonuna geldik. Umarım çalışmamızı beğenmişsinizdir ve faydalı olabilmişimdir. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi günler, iyi çalışmalar.